Çok basit bir kural. Çok basit ama çok derin. Söylediğim zaman hayatınızdaki her yere dokunan kılcal kollarının olduğunu hissedeceksiniz. Ve diyeceksiniz ki, bunu biliyorum aslında. Kural şu. Her zaman duygusal olarak sana en zor gelen şeyi yap. Bu tam olarak çoğu kişinin yaptığı şeyin tam tersi. Yani insanlar genellikle duygusal olarak konforlu olan şeyi yaparlar. Kimse duygusal konforunu bozmak istemez. Deli gibi görünmek istemez. Dalga geçilmek, eleştirilmek istemez. Ve özünde kimse sahip olduğu rahatı bozmak istemez. Herkes rahatı bozulmadan bir şeyleri çözmek, bir şeylerin farkına varmak ister. Bu durum iş hayatında da, ilişkilerde de, kısacası hayatın her boyutunda geçerli. Kişisel gelişime kafa yorduğunuz zaman belli bir süre sonra insan zekasının aslında konforlu olan şeye doğru eğrildiğini, konforu aradığını fark edersiniz. Bundan birkaç kez bahsettik. Yani aklının vidalarını söküp ne var lan içeride acaba dememiş sıradan bir kişinin duygusal dünyasını, aklını, aynı bir nevi kertenkele gibi asla açıkta durmak istemeyen, her zaman bir kayanın arkasında, gölgede güvenli bir şekilde saklanmak isteyen bir canlıymış gibi düşünebiliriz. Bildiğimiz kertenkele. Duygusal güvenliği ve konforu bozulmasın isteyen bir kertenkele. Şimdi diyebilirsiniz ki, evet aslında ben bunu biliyorum. Ama bu kadar basit bir prensibin hayatta ne kadar derinlere inen kılcal damarlarının olduğunu ve bu damarlarla aslında nereleri beslediğini büyük ihtimalle bilmiyorsunuz. Ve bu durumun bağlantılı olduğu şeyleri gördükçe arkadaşlarınızda, çevrenizde, iş dünyasında vay anasını diyeceksiniz. Gerçekten insanlar kendi duygusal konforları bozulmasın diye hamleler yapıyorlar. Ve çoğu zaman geride duruyorlar. Bu geride duruş uzun vadede kendilerinin zararına olsa bile. Ama bunu görmek sadece durumu fark ettiğiniz anlamına gelecektir. Yani fişi çekip konfor arayışındaki kertenkele yaşantısına bay bay demek bambaşka bir olay.
Dolayısıyla öncelikle bu durumu fark etmek gerekir. Çünkü bu durum o kadar sinsi, o kadar görünmez bir gerçektir ki insan hayatında, bunu fark etmek en az fişi çekmek kadar enerji isteyen bir süreçtir. Konfor arayışı ve duygusal güvenlik arayışı çok masum görünür. Ve toplum da bu arayışı meşru kılan söylemlere ve davranışlara sahiptir. Dolayısıyla toplum içinde yaşayan bir fert, duygusal güvenlik arayışının aslında bir insanın bu hayattaki default arayışı olduğunu çok geçmeden benimser. Kim durduk yere sahip olduğu duyguları analiz eder ki? Kim yaptığı hamlelerle duygularının arasındaki bağlantıları görmeye çalışır ki? Hemen hemen hiç kimse. Fakat bu mekanizmayı fark etmeden ve bu mekanizmayla hareket eden beynin fişini çekmeden doygun bir hayat yaşayamayacaksınız. Bu imkansız. Kertenkele mekanizması otomatik ve bilinçaltı boyutta işler. Yani arka planda çalışan bir robot gibi. Şimdi ateşe benzin dökecek olursak, toplum, okul sistemi, içinde yaşadığınız kültür, iş dünyası, aşk hayatı, aile yaşantısı, hatta otobüste giderken otobüsün içinde bulunan ufak sosyolojik grup gibi aklınıza gelebilecek tüm sosyal oluşumların hepsi kişiyi bir kertenkeleye çevirmek için dizayn edilmiş oluşumlardır. Kitaplar, dil, marketing sistemi, YouTube içerikleri, artık ne derseniz deyin. Bunların çoğu içinizdeki kertenkeleyi tatmin etmeniz için kullanmanıza yönlendirilen şeyler. Şimdi diyeceksiniz ki ne gerek var buna? Neden böyle stresli bir hayat çekeyim ki? Neden rahat hayatta takılmayayım? Yine açtın başımıza yeni bir zorluk. Ne güzel hayatımızı var olan dengesinde yaşıyorduk. Üstelik onca zorluk yaşıyorken neden bir de kendimizi duygusal açıdan zorlayacak durumlara düşelim? Neden düşmelisin? Çünkü gerçek şudur ki insan organizması aslında challenge'lardan tatmin olan bir yapıya sahiptir. Statik bir yaşam, güvende, duygusal sınırlarını zorlamayan bir yaşam, aslında var olan zorlukların sebebidir biraz net bakarsak. Yani kertenkele modunda yaşamak her ne kadar rahat gibi görünse de dışarıdan aslında stresli ve challenge dolu bir hayatı seçmekten daha sıkıcı, daha yorucu ve daha streslidir aslında.
Çünkü statik hayat durağandır. Durağan bir yaşam şeklinde davranışta bulunmaktan çok düşünür duruma geçersiniz. Ve hiçbir şey yapmadan düşünen durumda kalmak kişiyi çözülmesi zor, hatta belki de imkansız kördüğüm hipotezlerin, akışkan olmayan psikolojik yapıların içine sokar. Ve bir süre sonra sebep-sonuç ilişkisini kaybedersiniz. Ve özünde aslında kimse duygusal bir kertenkele olmak istemez. Herkes hayallerinin derinliklerinde aslında tırmanması zor dağları tırmanan bir dağcı olmak ister. Kendisini hayal eden insan bu tarz zorlukların üstünden geliyorken kendisini hayal eder ve bundan gaz alır. Bu zorlukların üstesinden gelen hayal, kişinin kendisini canlı hissetmesini sağlar. Patates yaşantısındaki hiç kimse kendisini gerçekten yaşıyormuş gibi hissetmez. Şimdi olayı biraz daha derinleştirelim ve örnekler verelim. Okuldan başlayalım. Okullarda duygusal olarak yapılacak en zor şey nedir? Kitap okumak ve ders çalışmaktır. Bu açık. Bu duygusal zorluğun üstesinden gelmeyip kişinin bir takım rasyonalizasyonlarla kendisini rahatlatması, kendisini daha büyük strese sokar. Yani ders çalışma hadisesinin kişide yarattığı duygusal zorluğun üzerine gitmeyip kertenkele gibi kayanın arkasına saklanan kişi uzun vadede daha büyük strese ve daha büyük duygusal zorluklarla karşılaşır. Üniversitede ise duygusal olarak en zor olan şey herkesin kaldığı dersi geçmektir. Bütün sınıfta sadece 3 kişinin geçebildiği dersi seçmektir. Hiç kimsenin bitiremediği ödevi bitirmek ve zamanında bitirmektir. Sınıfın önünde herkesle göz kontağı kurup slayta bakmadan sunum yapabilmektir. Yabancı hocalarla sosyal anksiyeteyi bir kenara koyup kişinin var olan İngilizcesiyle iletişim kurmaya çalışmasıdır. Hem de bütün sınıfın ortasında. Herkesin gözü önünde. İlişkilerde ise duygusal olarak kişiyi en çok zorlayan ve kişinin kendi sınırlarını aşmasını gerektiren en ciddi şey, karşıdaki kişiyle gerçek anlamda temiz ve sağlıklı iletişim kurabilmek için yapılması gerekenleri yapmaktır. Kimi zaman sessizce dinleyebilmek, karşı taraf kişiyi bilerek sinirlendirecek, hatta zıvanadan çıkaracak şeyler yaptığında bile sakinliği koruyabilmek, sağa sola vurmadan ve karşıdaki kişiye herhangi bir şiddet tavrında bulunmadan medeniyeti koruyabilmektir. Yine herkese yara verecek ve belki de karşıdaki kişiyi fazlaca üzecek olduğunu bildiğiniz halde brutal bir şekilde doğru söyleyebilmektir. Bir düşünün. Bu duygusal zorlukların ne kadarının üstesinden geliyoruz ilişkilerde?
Neleri saklıyoruz karşıdaki kişiden? Neden saklıyoruz? Çünkü duygusal kertenkelenin saklandığı yerden çıkmasına, tamamen güvensiz bir şekilde ortada açıkta kalmasından korktuğumuz için. Peki bu kaçış gerçekten bizi güvende mi tutuyor? Yoksa söyleyemediklerimizle beraber belki de yanında olmak istemediğimiz insanlara tahammül edip nevrotik sıkıntılara mı giriyoruz? Kilo vermek konusunda duygusal olarak kişiyi en çok zorlayacak olan şey şekerli, asitli, hamurlu yiyeceklerden uzaklaşmak olacaktır. Çünkü bu yiyecekler kişi için sadece bir yiyecek değil, aynı zamanda tanıdık ve güvenli bir liman, huzursuzluğu bir anlığına hissetmeyi engelleyen birer kaçış olduğundan bu malzemelerden uzak durmak kişiyi duygusal olarak tamamen zorda bırakır. Bu da tabii ki duygusal açıdan katlanılması zor bir durumdur ki çoğu kişi bu zorluğa katlanmayıp bir kertenkele gibi hızlı ve panik adımlarla tekrar eski ama tanıdık yeme alışkanlıklarına çok geçmeden döner. Yine kilo vermeye çalışan birinin spor salonuyla olan ilişkisi de duygusal açıdan onu zorlar. Sadece duygusal açıdan da değil aslında, fiziksel açıdan da zorlar. Hatta fiziksel açıdan çektiği zorluk, duygusal açıdan çektiği zorluğa bir katman daha ekler ve kişi 3 günden sonra bir daha spor salonuna gitmek istemez. Duygusal değişimin ağırlığına ve sertliğine yenik düşer ve patates hayatına devam eder. Reklamcılar da bu mekanizmayı çok iyi bilirler ve aslında kişiye hep kolay gelen, hep o içindeki bilinçsiz kertenkelenin huzurunu kaçırmadan bir şeyler elde edebilmesi adına kişiye bir şeyler sunarlar. Yağlarından mı sıkıldın? Şişman mısın? Boş ver sert diyetleri ve yarattığı duygusal çöküşleri. Git, liposuction yaptır. Ya da yaşlandın mı? Kırışıklıkların mı çıktı? Artık kimse seni seksi bulmuyor mu? Git, hemen botoks yaptır. Neden spor yapmaya zaman harcayasın ki? Ya da bir haftada 10 kilo vermek mi istiyorsun? Hemen şu diyetisyene yazıl. Ya da çikolata yiyerek zayıflamak mı istiyorsun? Şu diyetisyene yazıl. Ya da uyurken İngilizce mi öğrenmek istiyorsun? Şu YouTube kanalına abone ol ve like atmayı sakın unutma. Ya da tüm kızları tavlamak mı istiyorsun? Şu kitabı al. Bilinçaltına format mı atmak istiyorsun? Şu kitabı al ve oku. Çok kolay.
Hatta şu an bir kitap çıkarsam ve desem ki bu kitabı alın, okumayın bile. Sadece göreceğiniz bir yere koyun ve günde 30 dakika pür dikkat bu kitaba odaklanın ve kitabı hissetmeye çalışın. Bütün anksiyeteniz 3 ay sonra bitecektir desem ve yayınlasam, emin olun birçok duygusal kertenkele çok geçmeden bu kitabı alacak, bir köşeye koyacak ve dediğimi uygulayacak. Üstelik eğer saygın bir kişiysem, kişide bir manipülasyon gücüm varsa, kişi vaat ettiğim şeye inandığı için bir süre anksiyetesinden gerçekten de kurtulacak. Fakat uzun vadede tekrar eski anksiyeteli haline dönecek. Fakat o döndüğünde ben onun parasını çoktan yemiş olacağım. Ya da bir video çeksem ve hiçbir şey yapmadan espritüel olmanın 10 yolu şeklinde clickbait bir başlık koysam, belki de en fazla izlenen videom bu olurdu. İçeriğinin ne olduğunun bir önemi yok. Toplum, toplumu oluşturan varlıkların hepsinin içinde birer duygusal kertenkele olduğunu bir üst akıl olarak bilir ve sosyolojik olarak zamanla kişinin önüne bir şeyleri kısa yoldan nasıl yapacağını gösteren şeyler sunmaya başlar. Çünkü herkes bunu araştırır. Herkes kısa yoldan nasıl zengin olurum, kısa yoldan nasıl kilo veririm, kısa yoldan nasıl ülke dışına çıkarım diye araştırır durur. Ve duygularına köle olmuş bilinçsiz kertenkele de oradan oraya savrulur, durur. O hayal ettiği konforu yakalayabilmek için. Onların sattıkları her şeyi alır. Kertenkele kolay olan her yola girmeye hazırdır. Tamam. Yani kilo vermek, yağ aldırmak eyvallah. Bunlar akla gelen şeyler zaten. Ve bunu biliyoruz. Peki başka ne gibi örnekler verebilirsin? Mesela seks yaparken duygusal olarak güç olan şey prezervatif kullanmaktır. Genelde insanın içinden keko bir ses çıkar ve sessizce et ete değecek usta diye kulağımıza fısıldar. Ve bir anda sağlığımızı bir kenara atmaya hazırızdır. Geleceğe yönelik para biriktirmek, bir emeklilik planına her ay senelerce, belki de 40 sene boyunca her ay para aktarmak duygusal olarak kişiyi zorlar. Çünkü insan genellikle hemen tatmin olmak ister. Kim şu an belli bir miktar parayı 30 yıl boyunca bir daha hiç dokunmamak üzere bir kenara koyar ki?
Evde tek ve diyette olan birisini düşünün. Yanında kimse yok. Maaş günü gelmiş ve para yatmış. Diyetinin 5. gününde. Bu durumda duygusal olarak zor olan şey, aç olsa da kişinin diyetine sadık kalmasıdır. Çünkü tam bu esnada kertenkele şöyle der. Oğlum zaten 5 gün olmuş. Daha yolun başındasın. Ne olmuş şöyle sağlam bir kumpir söylesen. Yarın yarım saat daha fazla koşarsın, eritirsin. Mastürbasyonu bırakmış bir kişi düşünün. Bırakalı bir süre olmuş ve tarayıcısındaki VPN eklentisini silmiş, Opera'yı silmiş ve eski sevgililerinin attığı nude arşivlerini shift delete yapıp yok etmiş olsun. Bu kişi sağlam bir şekilde yaptığı sporun akşamında bütün mineralleri ve besinleri vücudundayken, kendisini süper hissediyorken, sahip olduğu tüm bu pozitif duygu durumuyla bütün NoFap Challenge'ını bir kenara atmak mı yoksa plana sadık kalmak mı düşünceleri arasına sıkışır. Ve bu durumda duygusal zorluk tabii ki tekrardan VPN'i kurmamak ve zıbarıp yatmaktır. Tanıdık geldi değil mi? Kültür. Kültürü sorgulamak ve kültürün kişiye kattıklarını analiz etmek duygusal açıdan zor olandır. Çoğu kişi bu yola girmez. Giremez. Çünkü doğdukları kültür sorgulanamaz, ayrıştırılamaz ve incelenemez gibi görünür. Hatta bu konu hakkında daha hardcore saplantıları olan, daha hardcore tabulara sahip olan insanlar da vardır. Tabii ki duygusal açıdan zor olan, yaşanılan kültürün eksikliklerini ve kişiden aldığı şeyleri fark etmek üzere kültürü sorgulamak olacaktır. Eski sevgilisi tarafından aldatılmış bir çocuk düşünün. Kız bunu resmen godoş yapmış ve duygusal açıdan türlü manipülasyonlarla çocuğun iliğine kadar tüm yaşama sevincini almış olsun. Fakat beraber yaşadıkları cinsel hayat, yatakta denedikleri yeni şeyler, kızın giydiği jartiyer, iç çamaşırları, yaptığı oyunların tadı çocuğun damağında kalmış olsun. Bir şekilde ayrıldıklarında çocuk tekrardan eski kendisini iyi hissettiği günlere geri döndüğünde, günün birinde aniden bu kızdan aldığı "Seni çok özledim, tekrardan denemeyi hak ediyoruz, biz çok iyiydik, gel aşalım her şeyi" şeklinde bir mesaj aldığında Geçmişte yaşanılanlar, o jartiyer, o pozisyonlar, o oral seks maceraları, çocuğun içindeki o tanıdık, o sinsi kertenkeleyi uyarır. Bu durumda duygusal olarak zor olan şey nedir? Tabii ki hiçbir cevap vermeden mesajı silmektir. Ve çocuk bu hamleyi yapması gerektiğini adı gibi bilir. Fakat bunu yapar mı? Sizce yaptı mı? Siz yaptınız mı? Duygusal açıdan zor olan bir başka şey ise aylardır, hatta yıllardır sinsi bir şekilde öksürüyor olduğu halde kişinin korkudan doktora gitmemesi ve gerekli testleri yaptırmamasıdır. Kötü bir sonuçla karşılaşma ihtimali öyle bir korku yaratır ve kişiyi şu anki sıkıntılı haline öyle bir hapseder ki, kişi şu an teste girip bir şeyleri ilk evrede fark edip ona göre önlem alıp hayatını daha kaliteli ve uzun yaşayabilecekken, şu anki konforundan çıkmak istemez. Hasta olduğu bilgisinin duygusal dünyasında yaratacağı o sert değişikliği yaşamak istemez. Ve bir kertenkele gibi ilk bulduğu kayanın arkasına saklanmaya devam eder. Bir başka şey ise şu anki yaşam şekliyle kişinin hiçbir şey elde edemeyeceğini bilmesi ve boşa bir hayat yaşayacak olduğu gerçeğini kabul etmesi olacaktır. Aslında herkes içten içe gelecekte nasıl bir hayat yaşayacağını şu anki yaşantısından yola çıkarak düşündüğünde 3 aşağı 5 yukarı öngörme kapasitesine sahiptir. Ama yine herkes enteresan bir mucize beklentisine de sahiptir. Kişi sağdan soldan duyduğu enteresan başarı hikayelerine sarılır ve bir gün uygun yerde uygun zamanda olarak bir başka kişinin onu bu hayattan çekip çıkaracağına ya da YouTube'da, TikTok'ta bir gün ünlü olup hayatını kurtaracağına inanmak ister. Fakat gerçekte olacak olan boşa giden bir hayat olur. Ama kişi bunu kabul etmek istemez. Çünkü duygusal olarak bunu kabul etmek gerçekten zordur. Ayrıca bunu kabul etmek, kişiye hayatında köklü bir takım değişiklikler yapması gerektiğine dair bir sorumluluk yükleyeceği için de kişi bu gerçeği kabul etmez. Çünkü sorumluluk almak konforlu bir şey değildir. Ve kertenkele konforu bırakmak istemez. O kayanın altında yapayalnız ve etkisiz bir canlı olarak öleceğini bildiği halde.
İş hayatında duygusal açıdan zor olan şey, bir işe girişildiğinde hemen bir kazanç elde etmeye çalışmak, hemen bir şeylerin yolunda gitmesini ummak ve hemen düze çıkmayı ummak olacaktır. İlk başlarda boşa kürek çekiyor gibi hissetmek, hiç kazanmıyor olduğu halde cepten para gitmesi, uykusuz geceler, baş ağrımaları, tüm bu yaşantılar duygusal açıdan kişinin keyif alacağı zorluklar tabii ki değildir. Fakat temeli sağlam, sarsılmalara dayanıklı, herkesce kabul edilen ve kaliteli bir iş yapabilmek için duygusal sarsılmalara ve uykusuz gecelere kişinin hazır olması gerekir. Genel olarak bir insan hayatında duygusal olarak yapması zor olan bir başka şey ise kişinin kendi arkadaşlarının ve ailesinin yaptığı şeyleri yapmaması, ailesinin, arkadaşlarının inandıkları şeye inanmaması olacaktır. Bunu her anlamda genişletebilirsiniz. Sigarayı bırakmak isteyen birinin çevresinde sigara içen insanlar her zaman olacaktır. Ve bu durumda sigarayı bırakmak duygusal açıdan kişiyi zorlar. Müslüman bir ailenin çocuğunun ateizmi seçmesi o çocuğu duygusal açıdan zorlar. Ateist bir ailenin çocuğunun İslam ve tasavvufla ruhani doygunluk hissediyor olduğunu kabul etmesi ve bu gerçeği açıklayarak kendi kişisel his dünyasını yaşamak istemesi yine duygusal bir zorluktur. Ve bu gerçeği açığa çıkarmamak, yalnızlıkların belki de en büyüğünü deneyimlemesine sebep olacaktır. Duygusal açıdan zor olan bir başka şey ise aile fertlerinin bir gün öleceği gerçeğiyle kişinin er ya da geç yüzleşeceğini bilmesidir. Eğer her şey sırayla giderse bir gün anne ve babanızı kaybedeceksiniz. Ve belki kaybettiniz. İşte bununla yaşamak, hatta bunu düşünmek bile duygusal açıdan kişiyi zorlar. Kişi yaş alırken temel prensibini duygusal açıdan zor olan şeylerin üstüne gitmek şeklinde belirler ve buna bağlı bir şekilde yaşamaya çalışırsa, hayatında başarıyı yakalaması, muazzam ilişkiler kurması, güzel paralar kazanması, sağlam bir mood'a sahip olması, depresyonunun sona ermesi, sağlığının düzelmesi gibi değişiklikleri deneyimleyeceği bir gerçek. Aksi halde kayanın arkasına saklanarak duygusal sınırlarının çevresinde bir mucizenin gelmesini bekleyerek ömrünü harcar gider.
Çevrenize bakın. Birçok kertenkele göreceksiniz. Kertenkele yaşantısının bir erdem olarak sunulduğunu da göreceksiniz. Kertenkele olmak istemeyen kişilerle dalga geçildiğini, hor görüldüğünü ve belki ayıplandığını göreceksiniz. Ama yaşınız ilerlediğinde olay daha da belirginleşecek. Zamanında duygusal konforuna sahip çıkanların pişmanlıklarla dolu ağlak bir hayat yaşadığını, kendisini ateşe atanların ise nasıl doygun bir hayat yaşadığını gözlemleyeceksiniz. Seçim sizin. Kertenkele yaşantısı mı? Yoksa güneşte kavrulan, çöllerde yanan bir makine hayatı mı? Mavi hap mı? Yoksa kırmızı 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 hap mı?